Comalokko. Yayındayız. Şey zaten nedir onun adı? YouTube kanalımın da tersten yani bak Fastboy T R. <laughs> Ama alttan tire yok.
Facebook. Bir dakika lan, nasıl bu? Facebook T R alt T R.
Hayır, Fastboy boşluk T R.
Yok. T R.
Bir tane de ye- arkası yeşil, neyse ne işte çocuk var bir tane gülümseyen.
Ya yeşil ne? Oğlum yeşil ne?
Arkasında yeşil duvar var. Duvar beyaz, çocuktan yeşil şeyler geliyor. Çocuğun üstü beyaz. <laughs> Ya o nasıl anlatayım sana?
Ya oğlum.
Bak. İneceksek düzgün inelim.
Yine iki bin sekiz yüz elli altı.
Bence üste inelim ya.
Ben
Üste inelim. Üste inelim.
bence de. Çünkü çok adam atlıyor ilk el oldu.
Göklerle kartal gibi. Efe nerede ya? Efe çıktı. Şu hali
Efe galiba
yüz V V papel yatırıp yüz V V V papel yatırıp şey mi alsam diyorum.
Yüz mü?
bin V papel işte.
bin demek.
Benim kafa gidik. Aa, sağır oğlum.
Bizde.
Ay çok komik. Bir şey diyeceğim, ben yine inemedim.
Beyler nasıl inemiyorsunuz? Nasıl inemiyorsunuz?
Bir açıklama bile yapmadınız.
Bak buraya.
Yayında biri var ama. Aa, aa!
Diyorum Miyava daha
Ya oğlum nasıl öldüm?
E, bir şey söyleyeceğim.
az adam indi.
Elimden şeyi aldı direkt.
Ve aga ben Miyava indim.
Beyler benim galiba
Miyava daha az adam indi.
Oğlum adam geldi elimden şeyi aldı la.
oğlum ne yapacağız ya?
Yagi gördün mü?
Sadece sniper öldü.
Yagi gördün mü kanka?
Abi nasıl öldüm?
Oğlum bot boy falan deme gerek yok. Adam bildiğin elimden aldı. Ben aldım onu normalde. Envanterimde gözüktü.
Abi ben öldüm ya.
Zıpla. Zıpla.
Ne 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 bu maç falan kaybettim.
Çık oyundan, çık oyundan, çık oyundan, çık oyundan, çık oyundan. Çık oyundan.
Tamam. Daha iyi oldu.
Tamam, kill vermedik ki.
Lan bunlar kim olmuş?
Yagi.
Falan der mi?
Yagi.
Bence konforlu.
Konforlu mu?
Şş, kanka bana şey atsana, Harley Quinn'in kazmasını atsana.
Evet.
Ben mi?
Atsana Harley Quinn'in kazmasını atsana.
Kim?
Arkadaşıma diyorum.
Y G adam lan, adam çağır bari yayına ya. Gelsinler bambiler. Göklerde kartal gibiydim.
Yayında mısın?
Yaha. Oğlum adam çağır. Öleceğim mi? Ha?
Beyler.
Ha? <laughs> Onu da gitmezsin be.
Bu var ya, bu Mamut çok fena şans getiriyor.
Hı.
Harbi diyorum.
Ak be. O, oğlum adam getir yeter dedik. Abartma, otuz kişi. İstersen üç kişi. <laughs> Anladım. Reis mafyasın. Reis. Şimdi atlasak herkes gelir. Ne yapsak? Bence bir daha atlayalım ya. Puan kaybedelim, bir şey olmaz.
Son kez şansımızı deneyelim. Geldim yanına.
Kulak. Yani kişi aldım valla.
Biri de arkada benim ineceğim yerdeydi.
Bu arada kediye fazla yaklaşmayın, tek atıyor.
Bir kişi. Arkasından gelince bir şey yapamıyorum.
<gasps> Mamut ölmüş. Mamut ölmüş kanka. <laughs> Adam var mı?
Var.
Nerede? İşaret at.
Yanımda. Yükseliyor sadece. Geliyorum. Allah yapım yok. Dayanman lazım.
Aa! Gel lan buraya, gel gel gel.
Nak.
Tamam gelin kurtarın beni. Adama vurdum da alamadım.
Şeyi kaldır, şeyi kaldır. Deniz sen git şeyi kaldır.
Deniz. Deniz burada boşluk var. Adam geliyor. Ka- kapat Deniz, Deniz kapat. Beni kaldırın. Kaldır beni.
Kaldı, edit, edit ile kaldı. Buraya gel.
Tamam ters kapat burayı. Kaldır beni. Aferin. Böyle olun.
Pompalı mermisi lazım.
Atacağım.
Mamut'un şarjı bitti. Aha ellilik. Direkt basıyorum. Adamlar burada arkamdalar.
Hayır ya. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Al şunu. Pompalıyı al. Pompalıyı al. Arkanda.
Abi beyaz yiyorlar ya.
Deniz. Deniz gitme Deniz.
Deniz ne yapıyorsun ya?
Rushla şunlara Deniz, rushla şunlara.
Neyse adamı zorladım. Şeyi alamadı sanırım pompalı.
Al kartı ya.
Aldım mı ya da. Kartları topla.
Lan önünde. Bu çocuk vallahi bakan kör ya.
Ya Deniz. Bot musun?
Bir şey söyleyeceğim, ben iki adama da vurdum. Canım olsaydı almıştım ya.
Benim de yoktu ki.
Hı hı. Canım olsaydı almıştım ya.
Yüz canım var. Beyaz yiyorlardı.
Ya Mamut'tan çık ya sen. Şu Mamut'tan çık ya. Mamut sana uğursuzluk getiriyor ya. Mamut'la bile oynayamıyorsun.
<laughs>
Bambi.
Deniz azıcık oynasan hani daha çok kasacağız puan da.
Ben oynuyorum da yani. <clears throat> Anladın sen. Deniz bana kazmayı at, sana var ya on bin kupa kasayım. Dakikada. Yaparım bu arada. Yayında moderatör Yağız Ozaran var da. Ya, oğlum yayın nerede on dokuz kişi ya? Oğlum bir kişi izliyor lan yayını. Göklerde kartal gibiydim.
Ya, kediye abi, kedide puan kasıyoruz işte ya. Ama deniz yüzünden eksi otuzda yemek istemiyorum artık. Oğlum adam bize şey yaptı ya. Ne derin lan ona?
Oğlum Deniz sen bu oynayışla bu kadar çok puanı nasıl kasıyorsun?
Ha ben onu merak ettim. Ya da <laughs> ya da E- Efeler kasıyordur buna. Onu düşündüm bir anda.
Ya oğlum otuz kişi iniyor her yere.
Işıl ışıl her yer her yer.
Miyava indin mi sıkıntısı şey, ilk inmedin mi silahın olmuyor ve ya Deniz!
Ölme. Çıkma sakın dışarı, çıkma çıkma çıkma.
Allah! yüz otuz üç.
Tamam easy. Easy boy. Ya Deniz'e bence kaldırmayalım ya zaten. <laughs>
Bana yine pompalı mermisi lazım. Sıfır.
Çocuğum sen neden ölüp ölüp duruyorsun ya?
Pompalı mermisi var mı?
Ah. Hı. Kedi içeride mi lan?
Bilmiyorum.
Yok değil. Tamam öbür tarafa rushlayalım abi. Elini bas. Öbür tarafa rushlayalım direkt.
Şey basacağım. Slurp. Gel basayım.
Adam arkadaşını kalır.
Oğlum! İki kişilermiş.
Deniz bak triodayız.
Deniz hepsi senin suçun. Senin hepsi suçun.
İki kişi oynuyor.
Sen hepsi senin suçun. Hepsi, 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 hepsi.
Benim mi?
Hayır ya. Deniz'den bahsediyorum be.
Heh. Normal ekipli mi girsek böyle <laughs> iki kat puan kaybediyoruz.
Gökler. Bir şey söyleyeceğim. Biri yenelim mi? <laughs> Biri yenelim bak. Bir arada daha çok kasarız. Ben de bir gideyim annemden otuz altı lira almaya çalışayım çünkü şu kazmayı alacağım.
Tamam.
Uyuz ettin.
Deniz azıcık yardım ya. Deniz veya sen pus. Ölme. Biz ölünce bizi öldüren adamlara dalarsın. seksen puan. Oy.
Anneme söyle abim otuz altı lira bir şey alıyor. Göklerde kartal gibiydim.
İkna, ikna ettim mi?
Neyi? Ne bileyim git al dedi, git alma mı dedi, anlamadım. Son kurduğu cümle hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Ben Famas'a indim. Keşke inmeseydim. Famas kadar kötü bir silah yok ya. Yanımda ayak sesi var ama. Fedayım. Ben fondipimi direkt basıyorum. Yoksa öleceğim.
Bas.
Yani öleceğim. Aa yardım. Adamda yüklü var.
Aa canı yok, canı yok, gel gel gel. Gel lan aşağı.
Sık şuna. Lan nişan alarak sıkmasana gerizekalı. Ya mal Deniz ya. Kartımı al benim, benim kartımı al. Bak silahları da al. Kart ve silahları al.
Bir dakika.
Al fondi bir de.
Fondip de mi vardı?
Oğlum orada ya, bu merdivenin orada. Merdiveni editle. Bak sağda, sağda, sağda. Kör mü?
Yok.
Abi sağında bir fondip var, kör müsün? Bak buildin orada.
Sen de öyle görünüyor. Lagdadır.
Kır orayı. Aç vur ya. Tamam benim kart, onun kartını da al. O Bambi'nin kartını da al. Oğlum bak anne. Bak.
Daha demin görünmedi vallahi.
Kartını al şu Bambi'nin. Kaldır bizi direkt. Kaldırmaya geç. Geç arkaya.
Nasıl kaldı? Adam, adam yuh.
Geç geç. Kaldır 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 kaldır.
<laughs> Arkadan. Görmüyor.
Geldi geldi. Ya Deniz sen bir adama niye nişan alarak sıkıyorsun abi, sen mal mısın?
iki yüz canı varmış. Ben vurdum.
Mal mısın abi sen ya? Bir adamın.
Deniz bari bir adam al. Normal ekipli girelim mi?
Bence Deniz'le gir. <laughs> Ben sonra gireceğim abi. Yeter. Yandım. Annemle biraz şey yapacağım. Ondan sonra girerim. Hadi bay bay. Aga.
Güzel güzel.
Tek bir dileğim var. Efendim Baran. Efendim Baran. Efendim. Baran. Efendim. Bir tek dileğim var. Aga be. Neyse yayın bu kadar da hadi Allah'a emanet.